Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz ve yeşilliklerimiz gelmiştir. Nerede Sabahattin abicim? Evet, güzel porsiyonluk levreklerimiz, porsiyonluk çupralarımız, sarı mezgitlerimiz var, lüferlerimiz var, deniz levreklerimiz var, kırlangıçlarımız var, şile palamutlarımız var, deniz çuprası var, iskorpit, kalkan, Karadeniz hamsilerimiz var, sardalya var, mevsim balığı, istavritlerimiz var, lüferlerimiz boy boy, çok güzel lüferlerimiz var, dil balıklarımız var. Evet, yeşilliklerimizden rokalarımız var. Pembe domateslerimiz var. Kıvırcıklarımız var. File limonlarımız var. Taze soğanlarımız var. Taze fasulyemiz var. Güzel. Kırmızı soğanlarımız var. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden güzel porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Dil balıklarımız var. bin lira kilo fiyatı. Yaklaşık yedi tanesi bir kilo gelir. Sarı mezgitlerimiz var, çok güzel. dört yüz elli lira kilo fiyatı. Karadeniz mezgiti. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri yedi yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var. yedi yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi üç yüz yirmi gram, üç yüz kırk gram geliyor. yedi yüz lira tane fiyatı lüferlerin. Deniz çuprası var. Bir adeti bir kilo yüz gram, bir kilo üç yüz gram arası geliyor. bin lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo dört yüz gram, bir buçuk kilo geliyor. Lüferlerimiz yedi yüz lira tane fiyatı. üç yüz yirmi gram, üç yüz elli gram arası geliyor. Tekir balıklarımız var. Karadeniz tekiri yedi yüz lira kilo fiyatı. Biraz daha ufak lüferlerimiz var. iki yüz altmış gram, üç yüz gram geliyor. altı yüz lira tane fiyatı. Şile palamutlarımız var, çok güzel. altı yüz elli lira tane fiyatı. Bir adeti yedi yüz elli gram geliyor.
Ben gidiyorum şimdi, dur.
Deniz levreklerimiz var, orta boy. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi dokuz yüz gram, dokuz yüz elli gram, bir kilo geliyor.
Rahatsız etsin ya. Ben gelirim daha sonra bitti.
Evet, kırlangıçlarımız var. Çorbalık, buğulamalık.
yedi yüz elli lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Löpe şeklinde. Bir pakette beş yüz gram et var. yedi yüz lira paketi. Bütün halde üç yüz elli lira kilosu iskorpitlerin. Ayıklanmış haliyle bir kilo et olarak bin dört yüz lira kilo fiyatı. Evet, daha iri lüferlerimiz var. dört yüz yirmi gram, dört yüz elli gram arası geliyor. sekiz yüz elli lira tane fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Mercan balıklarımız var. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Orta boy tekirlerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Yaklaşık bir kilo üç yüz gram kadar. Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Karadeniz hamsileri var. Sağ ol abicim. üç yüz lira kilo fiyatı Karadeniz hamsileri. Mevsim balığı sardalya var. Çok güzel sardalya balıkları, yağlı. üç yüz lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır istavritler üç yüz lira kilo fiyatı. Evet, sardalya balıklarımız pırıl pırıl. Karadeniz hamsilerimiz var. Ufak hamsiler ama çok lezzetli. üç yüz lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz çok güzel. Boğaz lüferleri sekiz yüz elli lira tane fiyatı. İskorpitlerimiz löpet, kavurmalık, şişlik, buğulamalık. yedi yüz lira paketi, yarım kilo et olarak. Palamutlarımız var çok güzel. Şile palamutları altı yüz elli lira tane fiyatı. Kırlangıçlarımız var. Kalkanlarımız var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz çok güzel. Pırıl pırıl balıklar. yedi yüz lira tane fiyatı. üç boy lüferimiz var. Boy boy lüferler. Evet, Karadeniz levreklerimiz bin lira kilo fiyatı. dokuz yüz gram bir kilo arası geliyor. Deniz çuprası var. bin lira kilo fiyatı. Bir adeti bir kilo yüz gram, bir kilo üç yüz gram arası geliyor. Kırlangıçlarımız, tekir balıklarımız var. Sarı mezgitlerimiz var. Porsiyonluk çupra var. Porsiyonluk levreklerimiz var. Fırınlık, ızgaralık. Dil balıklarımız var.